N F T ve kripto para arasındaki farkları biliyor musunuz? N F T, kripto para ve blok zinciri sistemleri birbirleriyle karıştırılmakta ya da hiç anlaşılmamaktadır. Bu videomda bunlara değineceğim, bunları anlatacağım. Aralarındaki farkları ve benzerlikleri, hangisinin ne işe yaradığından bahsedeceğim. N F T ayrı bir içeriğe ve amaca sahip, kripto para ayrı bir içeriğe ve amaca sahip. Ee, Blockchain kendi içerisinde ayrı bir içeriğe ve bir amaca sahiptir. Bunların hepsi internet ekosistemi içinde birbirleriyle ilişkisi olan farklı sektörler ya da oluşumlardır. Videomuza dair kısa bir ön bilgi aldığımıza göre videomuza başlayabiliriz. İlk olarak N F T ve kripto para benzerliklerinden bahsedeceğim. N F T ve kripto para her ikisi de dijital varlıklardır. Kripto paralar N F T'ye nazaran toplum nazarında daha fazla bilinmektedir. N F T'ler genellikle kripto para sistemleriyle alınıp satılır ve N F T'ler kripto para işleyiş mantığından ayrılmıştır. N F T ve kripto paralar her ikisi de aynı programlarla oluşturulmuş ve aynı yazılım diliyle kodlanmıştır. Her ikisi de dijital cüzdanlarda koruma altına alınmakta ve blockchain sistemi üzerine kaydedilmektedir. Ve ikisinin ortak özellikleri burada bitmektedir. Şimdi ise N F T ve kripto para farklılıklarına biraz değinelim. Bunlardan bahsedelim. Kripto para birimleri birbirleriyle değiştirilebilir. Yani bir bitcoin bir diğer bitcoin eşittir. Bu sebepten dolayı bitcoinler iki kişi arasında değişim yapıldığında her iki kişi de ne kar elde eder ne de zarar. Bu sebepten dolayı bitcoinlerin iki kişi arasında yapmış olduğu değişimlerde hiç kimse kâra ya da zarara uğramadan değişim gerçekleşir. N F T'lerde ise bu durum tam tersidir. N F T'ler isminden de anlaşılacağı üzere non-fungible token, yani değiştirilemez jetonlar. Her N F T benzersizdir. Yani kripto para biriminde olduğu gibi, yani bir bitcoin bir diğer bitcoin eşit olduğu gibi N F T'lerde bir N F T bir diğer N F T'ye eşit değil. Ee, N F T'ler sahip olduğu bu benzersizliğin gerçekliğini doğrulamak için blockchain zinciri sistemini kullanır. E, bu bağlamda GIF'ler, spor anları, müzik dosyaları gibi diğer N F T'ler birbirleriyle değiştirilemez. N F T'lerde önemli olan ve N F T'leri değerli kılan dijital varlığın orijinaline sahip olunmasıdır. Yani bunu gerçek dünyayla anlatacak olursak şöyle ki, örneğin sanat koleksiyoncuları herhangi bir ünlü ressamın yapmış olduğu bir tabloyu beğensin ya da beğenmesin milyonlarca dolar harcamaktadır. Buradaki önemli olan şey eserin orijinaline sahip olmaktır. Eseri değerli kılan şey budur. Orijinalinin sahipliğidir. Kripto paralardaki değişebilirlik ve birbirleri içerisinde işlem görme kapasitesi kripto para birimini blockchain işlemlerini yürütmek için güvenilir bir araç yapan şeydir. Bu sebepten dolayı kripto paralar bir önceki videomda da bahsettiğim gibi bizim dijital dünyadaki alım gücümüzü temsil etmektedir. N F T'lerde ise bu durum tam tersi. Her bir N F T benzersiz olduğu için N F T'ler bir satın alma aracı veya bitcoin mining ya da kripto para madenciliği yapan insanlar için bir ödeme biçimi olarak kullanılamaz. Çünkü N F T dijital bir mal varlığını temsil ediyor. Gerçek dünyadaki mal varlıkları gibi düşünün.
Bir malla diğer bir mal takas edilebilir. Tabii ki bu mümkündür. N F T'lerde de bu mümkündür. Takas edilebilir. Ee, kullanıcılar, hani malın sahipleri bunu istediği sürece bunda bir yani engelleyen bir şey yok. Zaten merkeziyetsiz bir sistem. İste, isteyen istediğini yapabilir. Ama temelde e, kripto paralar alım gücümüzü, N F T'ler ise mal varlığımızı temsil etmekte. N F T'ler de mal varlığımızı temsil etmekte. Bu sebepten dolayı N F T'ler dijital dünyada bir ödeme biçimi olarak kullanılamaz. Kendi içerisinde takas edilebilir ama bir ödeme biçimi olarak kullanılamaz. Şimdi ise N F T, kripto para ve blok zinciri sistemine değineceğim. Hani bunların üçü birbirleriyle nasıl çalışıyor, ne yapıyorlar, bunlardan bahsedeceğim biraz. Blok zinciri sistemini derin ve teknik anlamda herhangi bir detaya girmeden yüzeysel olarak anlatacağım. Ee, ilerleyen zamanlarda blok zinciri sistemi için detaylı bir anlatım videosu çekeceğim. Ee, daha detaylı bir şekilde anlatacağım blok zinciri sistemini. Çünkü kendi başına çok ayrı bir oluşum, sektör artık doğru tanımı her neyse uzun bir video olacak. Onun için ilerleyen zamanları düşünüyorum. Blok zinciri sistemini anlattığım. Şu an sadece temel düzeyde ne işe yaradığını bahsedeceğim. Şimdi ilk videomda bahsettiğim gibi kripto paralar bizim dijital dünyadaki alım gücümüzü, N F T'ler ise bizim dijital dünyadaki mal varlığımızı temsil etmekte. Elimizde e, dijital dünyada harcamak için e, kripto paralarımız ve harcadığımız paralarla edindiğimiz dijital mal varlıklarımız, yani N F T'lerimiz var. Geriye ise tek bir şey kaldı. Bunların kimin olduğunu gösteren yazılı bir belge. Tam da bu noktada blok zinciri sistemi devreye girmektedir. Daha önce söylediğim gibi kripto paralar e, alım gücümüzü, N F T'ler dijital mal varlığımızı, e, blockchain sistemi ise noteri temsil etmektedir. Kripto para birimlerini ve N F T'leri zaman damgalı olarak e, blockchain sistemine kaydediyoruz ve isteyen kişiler e, bu sisteme girerek işte hangi N F T kimin, ilk yaratıcısı kim, kim üretmiş gibi, hangi tarihte kim almış, sonrasında kim almış. Keza kripto paralar için de bu durum geçerli. Kim kime ne kadar para göndermiş ya da kimin cüzdanında ne kadar para var gibi e, verileri zaman damgalı olarak e, blockchain sistemi kayıt altına alıyor ve isteyen kişiler bunlara bakabiliyor her zaman, istedikleri zaman. Genel olarak bütün konu başlıklarını toparlayacak olursak e, kripto paralar bizim dijital alım gücümüzü, N F T'ler dijital mal varlığımızı, blockchain sistemi ise bütün bunları kayıt altına alan notere benzetebileceğimiz bir kayıt defteridir. Bu hafta bahsedeceklerim bu kadar ama bunun dışında şöyle bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şimdi herkesin kafasında şunlar var. İşte Bitcoin niye çıktı? N F T neden çıktı? Blockchain sistemi niye çıktı? Buna paralel olarak metaverse, Web üç nokta sıfır niye çıktı? Hologram teknolojisi vesaire. Son günlerde bunlar neden hayatımıza girdi bir şekilde? İnsanlar bunları düşünüyor. Şimdi burada olan durum şu. E, kısaca özet geçmek istiyorum. Yaşadığımız şu anki kamu düzenini, şu anki dünyayı Dijital evrene aktarıyorlar. E, birebir. Ya birebirden kastım. Tabii ki buradaki kanunları, kuralları vesaire bu ölçekte değil. Ama yaşayış olarak hani bu sistemin aynısını gerçek dünyadaki işleyen sistemin aynısını e, dijital dünyaya aktarıyorlar. Ve bunların hepsi e, birer bir parçası. Hani kripto paralar o sistemde harcayacağımız paraları temsil, yani dijital alım gücümüzü temsil ediyor. N F T'ler dijital mal varlığımızı, e, blockchain sistemi noter gibi çalışıyor. Bütün bu verileri üzerinde biriktiriyor. Yani üzerine kayıt aldığı bir sistem. Buna paralel olarak e, metaverse de var tabii ki. İlerleyen videolarda bunların hepsinden bahsedeceğim. E, World Wide Web'den, Web üç sıfırdan, Metaverse'den, e, hologramdan, N F T'den zaten bahsediyoruz. Blockchain sistemini daha detaylı inceleyeceğiz. Kripto paralar, e, bunların hepsinin detaylı bir anlatımı olacak. Daha ilerleyen zamanlarda ise N F T üzerine biz nasıl e, gelir elde edebiliriz? Hani bugün baktığımızda bir sürü kişi N F T işte beş dakikada yaptım, yükledim, N F T'den para kazandım gibi bir sürü video başlıkları görüyoruz. Instagram'da orada burada birçok yeni Instagram sayfaları var. İşte N F T üzerine eğitim verdiklerini söylüyorlar. Sertifika verdiklerini söylüyorlar. Merkeziyetsiz bir sistemde nasıl sertifika veriyorlar? O da tartışılır bir konu zaten. Kısacası çok fazla konuyu dağıtmadan ilerleyen videolarda hem o saydığım işte kripto para, N F T, blockchain sistemi, Web üç sıfır, hologram, bunların e, dijital dünyaya nasıl aktarıldığı ve oralarda hangi iş alanları açıldığı, neler yapabileceğimiz, biz bu alanda ne yapabiliriz, biz bu gelişimin, bu değişim sürecinin neresinde olabiliriz? Bunları anlatacağım. Bütün bu e, serüven boyunca, bu yolculuğum boyunca. N F T satış noktasına gelince ise e, üretimini ve hangi platformlarda nasıl satacağımızı, bir N F T'yi değerli kılan şeyler ki bir sonraki videomuzun konusu bu aynı zamanda. Bir N F T'yi değerli kılan şeyler, N F T'de nasıl, gerçekten nasıl satabiliriz? Çünkü şöyle bir durum var. Ee, herkes dediğim gibi bir sürü video var, bir sürü şey var. İşte çizin, yükleyin. Bunlar için hava parası kesiliyor. Örnek veriyorum OpenSea'den. Ee, buradaki hava parası ücretleri oldukça yüksek. elli dolar, otuz dolar oluyor, değişiyor. Bazen yüz dolara bile çıkabiliyor bu ücretler. Ve bunlar kur farkından dolayı çok yüksek meblağlar. Satamayacağınız bir N F T'yi yapıp ben gelir elde edeceğim mantığıyla bir platforma yüklediğinizde ve satamadığınızda giden paranızdan olursunuz. Çünkü sistemi bilmiyorsunuz. Neden değerli? Nasıl çalışıyor? Ne yaparsam satabilirim? Satmasam bile ben bunun neresinde durmalıyım ki gelir elde edebileyim? Öncesinde öğrenmemiz gerekiyor. Sonrasında satışa geçeceğiz. Ben bunlardan da bahsedeceğim. Dediğim gibi önce öğrenelim N F T nedir? Bu sistem nasıl işliyor? Biz burada neler yapabiliriz? Hangi konumda olmamız gerekiyor? Bunları bir bilelim. Sonrasında emin olun N F T satışı da yapacağız birlikte ee, ve daha fazlası. Şimdiden her şeyi söylemeyeyim. Ee, bu haftalık benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olup takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.